Allah kahretmesin.
Ay gitti telefonum.
Eyvah! Ne yaptınız Safiye Hanım? İnşallah yedeği vardır telefonun.
Bütün resimler, aşkımın resimleri de gitti. Ya of of Safiye, of Safiye.
Ay ne yapacağız? Ay nasıl yapacağız ya?
İnanmıyorum, gerçekten inanmıyorum sana ya.
Uy, alabilir miyim acaba? Dur, dur.
Nereye <laughs> Allah'ım ya Rabbim.
Ay nereye gitti ay?
Ay, gerçekten atla telefonumu al.
Ay.
Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım ya Rabbim, yapacağını yaptın sonunda.
Telefon gitti. Tüh tüh.
Ay bana bütün gönderdiği resimler gitti.
Ay ne yaparız? Tüh tüh.
Allah'ım. Ay Allah'ım ağlayacağım şimdi.
Telefon gitti, telefon. Telefon.
Gerçekten ağlayacağım ya.
Ay ay. Ay kusura bakma.
Of ya. Bu kadar da olmaz Safiye ya.
Ay please.
Bu kadar da olmaz yani.
Please Banu.
Ay. Ya telefon önemli değil, resimler önemli.
Lütfen.
Allah'ım, oh my God.
Ay çok özür dilerim ya.
Allah'ım, Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Ben ne yapayım şimdi bakayım.
Sonunda yapacağını yaptın yani. Allah'ım ya.
Ay dur ya Rabbim, dur bakayım, belki alırım, almaya çalışırım.
<laughs> O resimler ya, o resimler ya.
Gel sen beni tut. Gel. Gel gel beni tut gel.
İnanmayacak bana ya.
Gel, çok üzüldüm çok. Çok gel.
Ya bana inanmayacak şimdi aşkım benim ya.
Gel sen beni şuramdan tut benim. Belki düşer.
Nereden tutayım?
Şuramdan tut, düşer. Düşmeyin bari.
Ah.
Dur dur dur.
Ya düşersin bu.
Ay ay tut.
Aa, oldu mu şimdi? Hiç öyle telefon bulunur mu? Aman sevgili seyirciler, siz siz olun, bu hareketleri sakın evde denemeyin.
Bir telefon telefon. Telefon düştü. Ay telefon.
Telefon, telefon.
Tut tut tut. Tut çabuk. Beni sakın iyi tut beni.
Telefon gibi gideceksin.
Ay, ay. Deli misin nesin? Nasıl tutuyorsun beni?
Seni atmalıyım artık.
Allah atma.
Yani ay sinirimden gülüyorum.
<laughs> Ay sen beni ne hallere soktun.
Ay Safiye sonunda yapacağını yaptın.
Keşke kendin çekseydin be.
Yani of bakar mısın bak.
Of. Tut çabuk beni. Bir daha tut. Bir daha kurtarma. Belki su kabarır. Su kabarır da çıkar. Ay. Ay. Allah'ım ya, Allah kahretsin. Yok anam, dizlerim acıdı, dur. Senin telefonunda bassın. Sen de bas çabuk. I speak English. Telefon. Telefon. Telefon düştü. Telefon. Telefon.
Telefon.
Yeah. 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 Telefon. Ay, neydi o?
My telefon. Ya ya.
Selfie yaparken telefon düştü gitti.
Telefon telefon diyor, benim telefon gitti. Ya bak adam diyor oraya girersem boyumu geçiyor diyor.
Boyumu geçiyor, boğulurum. Siz bu suya alışıksınız.
Ya o da öyle diyor bak, o da diyor bak giderim diyor.
Telefon kurtarır mısınız? Telefon düştü. O telefonu alalım, pirince koyalım. Sizin var ya sevdiğiniz pirinç.
Tabii.
Onu belki hani kuruturlar.
Tabii.
Pirince koyalım, sallayalım, tuz. Tuza koyalım, sallayalım. Anladın mı? Aa yok diyor ya. Pirince koyalım mı telefon? Ha?
Ha bir telefona sahip çıkamadın diyecek.
Ay.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Sorry, sorry, pirinç. Pirinç, I, I don't know. Ha. Şey, şey telefon düştü.
Pirinç de pirinç de pirinç de.
I love you, I love you sevgilisi varmış. Onun için o telefonu kurtarmamız lazım oradan.
Ya.
Uy, yok diyor, anlamıyor hayatım, ben ne yapayım?
Ay oy gitti gitti.
Ne dil biliyorum, ne diş biliyorum.
Ne ne. Ya.
Biz o.
Gitti bu telefon gitti.
Biz de olsak atarız kendimizi suyun içine.
Gitti. Gitti.
Yok hayatım yok. İyi.
Geçmiş olsun. Ha, sonunda bunu yaptın yani Safiye. Sonunda bunu da hallettin.
Ya ben senin telefonu düşürseydim ne yapardın bana? Ha?
Bir çok
Bir de taze bir aşkım var yani. Daha bir yıl.
çok şey yapardım da. How are you? Telefon. I love you sevgilisi var.
Ah.
I love you sevgilisi.
Ya.
Telefon düştü.
You speak English? Oh yes. Uh, my telephone. Um,
I am telefon yani.
my my telephone uh, and uh, now water. Yeah, in water yes now. Uh, my my friend. Uh, ah, very crazy, very crazy my friend. Very crazy.
Ya çok üzgünüz.
Oh my God, oh my God.
Nasıl?
Çok üzgünmüş.
Ay, ne yapacağız?
Oh, bilmiyorum.
Ne yapalım? E ben senin yerinde olsam dalarım.
Gitti. Da, dal, dalsam da gitti.
Atarım kendini. Pirincin içine koyarım, sallarım, kuruturum.
Tabii sallarsın sen.
Sen orada ah uh diyeceğine oradan atla.
Ya ben o, bataklık burası, görmüyor musun?
Ya onlar kurtarırlar seni.
Ya sevgilimin resimleri gitti, bir de ben mi gideyim de iyice üzülsün? Allah Allah.
Bütün telefonlar da gitti, her şey gitti.
Yani resimler gitsin, ben de gideyim.
Ay özür dilerim ya Banu'ya, vallahi bak.
Tabii.
Ay sorry, sorry, sorry. Ha, yüzme biliyor musunuz? Yüzme, yüzme, yüzme.
You swimming de, swimming. Swimming.
Yeah, yeah, yüzme. Böyle.
Bilmiyormuş, bilmiyormuş, bilmiyormuş.
Bilmiyor, telefon, telefon.
Bilse de atlar mı senin için o bataklığa şimdi? Bak orası bataklık. Ah. Ah, ah, ah.
Aa, ay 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 ay.
Ah.
Adamcağız gitti. Ay gördün mü sen?
Ay inşallah.
Yardım çığlıklarına daha fazla dayanamayan cesur yürekli Vietnamlı bir genç her şeyi göze alıp kendini gölün serin sularına bırakıyor.
Bak aferin, görüyor musun? Aslan gibiler.
Ah.
Buranın bir de derdim ki bizimkiler olsun bulur diye.
Evet. Ah.
Ya aman aman adamcağız girecek şeyin içine.
Ay.
Ay sorry.
Ay inşallah, Allah'ım inşallah, Allah'ım inşallah ya.
Uy. Ya.
Ay bebecik de geldi. Uy kuzuma, oy bebeğim.
Ay. Sen bebeği düşüneceğine gel telefonu düşün. Gel şu anda gel telefonum telefonum diyorsun. Ya sonra seversin.
Ya bebek de çok tatlıymış ya.
Severiz sonra beraber severiz gel. Ay şuna bak, bak adamcağız bak ölümüne daldı oraya. Senin şu yangınların var ya, ay ay dedin. O adam dayanamadı en sonunda.
Ama bilse aşkımı, aşk yangınımı bilse çoktan dalardı.
Ay dur bakalım inşallah bulur. Ay bulamadı. Tüh. Acaba derin mi ki? Bunun içinde yılan.
Ay inşallah bulun, ne olur bulun. Please.
Bu, bu, bu nehri.
Ah.
Bu nehrin içinde ne var acaba?
Ah. Ah neler vardır neler.
Ay Allah iyiliğini versin senin, beni korkuttun.
Ah.
Ya kardeşim sorry, telefon. Aa, taşı istemiyor.
Ah. Ay.
Aa, bravo.
Ay evet, pirincin içine koyup kurutacağım.
Bravo.
Evet. Thank you very much.
Bravo. Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Chuck.
Oh.
Yes, yes.
Bravo, bravo. Fazla sarılma oğlum. Dur hele. Dur, dur, dur. Gel.
Ay, thank you very much, thank you very much.
Ay hadi sarıl bari adamcağız.
Thank you very much.
Vietnamlı genç telefona ilk yardım uygulayarak kendine getirmeye çalışıyor galiba.
Sen hayatımı kurtardın. Aşkımı kurtardın. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Sen alsana şu telefonunu.
Thank you.
Bir sarıl adama diyorum sana.
Ne yap? Orada.
Hiç laf dinlemiyor bu kadın ya.
Okay. Thank you very much. Ay aşkımı kurtardın.
E bir sarıl o zaman.
Ay. Ay sarılamam.
Senin telefonunu kurtardı.
Ay sarılamam, sarılamam. Ben bir tek bir adama.
Senin yüzünden adama sarıldım.
Ben bir tek erkeğime sarılırım. Gel pirinç bulalım.
Ha iyi.
Zaten burası pirinç memleket.
Adam sana iyilik yaptı. Bir thank you very much'tı. Bir iş mükafatlandırsaydın adamı.
Pirinç memleketinde. Pirinç memleketinde pirinç bulalım.
Allah Allah. Bir öpüvereydin ne olurdu?
Hadi.
Ah.
Safiye nerede bulacağız pirinci?
Ne pirinci ya adamın bendos.
Heh? Aa, ne demek de pirinci?
Adam hayale sükuta.
Pirinç memleketinde.
Hayale sükuta uğradı.
Ay keşke o gün kopardıklarımızı, kestiklerimizi getirdik ya otele.
Ne?
Duruyor mu pirinçler?
Pirinçler duruyor tabii ki.
Ay, onları so- ne yapacağız? Şey yaparız.
Şöyle adama sarılsan onu da getirirdi. Pirinci de getirirdi.
Ya ona sarılamam şimdi, ihanet edemem sevgilime. Yapma bunu bana. Hadi hadi kalk kalk. O gün kopardık ya pirinçleri, kestik ya.
Evet, evet.
Otelde benim odamda duruyor.
Hı hı.
Onun arasına koyayım.
Evet tamam.
Allah'ım inşallah kurtarırım Safiye'm.
Ay çok sağ ol adamcağıza ya.
Hadi gel gel. Ay ay sen vallahi bak.
Teşekkür. Bak geldi geldi bak.
Ay. Ha.
Ya ne diyor?
Ya.
Ya ben onu veririm sana diyor. Gördün mü?
Aa.
Sana veririm onu diyor.
Ha, onu ver bana diyor. Onu veremem. Sorry.
Ha.
Kurtarmalıyım içindeki aşkımın resimleri var. O, o, ha, oraya gideceğim. Ha.
Ha. Üfle diyor.
Anladım.
Ay bu çok güzel bir adammış, oğlanmış ya maşallah.
Evet ama pirinç pirinç burası pirinç ülkesi ya. Pirinç bol.
Gel.
Pirince biz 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 Türkiye'de pirince yatırıyoruz.
Ne dedin? Ne dedin? Gel gel gel.
Ha bu fön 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 diyor.
Gel. Gel ne dedin? Anlamadım. Ne diyor bu? Anlamadım ya.
Ah ah. Şey gel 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 gel.
Bir gitsene yanına kızım. Korkuyor musun Allah'ım?
Burası pirinç memleketi. Pirince koyacağız şimdi. Föne gerek yok. Ha sun sun diyor güneş ha. Güneşe koyacağız tamam. Okey önce pirince onu birlikte güneşe. Dur dur bir de Bülent Hanım'a da soralım gel.
Ya.
Nereye koyalım diye gel.
Ya sonra.
Hadi gel.
Sen adamı beğeneydin, öperdin de.
Hadi gel. Hadi. Aa, bebeğim kurtardım aşkımı. Bebeğim kurtardım. Aşkımı kurtardım biliyor musun?
Neyi kurtar?
Aa, oh, evet. Hadi koş koş Safiye.
Uy canım benim, canım.
Hadi koş. Bir an evvel yatıralım pirince.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi hadi. Hadi Safiye. Oh my God. God.
Helal.
Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.